Son günlerde namaza başladığını söylemesiyle gündeme gelen Bahar Candan, Söylemezsem Olmaz programına konuk oldu. Survivor konusu konuşulurken Bahar Candan Ebru Şancı'nın, "Sen gider misin?" sorusunun üzerine Acun Ilıcalı'ya seslendi. Candan, "Acun Bey'e sesleniyorum. Gençlikte yaptığım bir takım hatalar olabilir, Acun beni affet aşkom, Şeyma'yı affettin beni de affet" dedi. Sunucuların Acun Ilıcalı'nın kendisine neden küstüğünü sorması üzerine Candan, "Ben demişim ki, Murat Boz'la dondurma yemeye gittik. Ay ne var bunda dondurma da yemiş olabilir ne var ki? Acun aşko, sevgilisi bence beni kıskanmaz. Çünkü ben Survivor'a gitmek isteyen sıradan ünlüyüm" cevabını verdi.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Şahmaran dizisiyle gündemde olan Serenay Sarıkaya, sosyal medya hesabından setteki eğlenceli anlarını paylaştı. Sesinin güzelliğini şarkı söyleyerek sık sık gösteren Sarıkaya bu sefer de arabesk söyledi ve "Hatıran yeter" dedi. İşte o anlar.
Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda günler seni yaşatacak. Belki bu şarkı bir gün gitsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter. Sana helal olsun.
DJ Mert Aydın ile evliliği 44 gün süren ünlü oyuncu Merve Boluğur, yaptığı açıklamalar ve sosyal medya paylaşımlarıyla gündem olmaya devam ediyor. Özel hayatıyla göz önünde olan oyuncu, son olarak paylaştığı fotoğraflarla adından söz ettirdi. Merve Boluğur, eşofmanının belini katlayarak verdiği pozlarla dikkatleri üzerine çekti. Boluğur'un ilginç tarzı sosyal medyada çok konuşuldu. Aşkı Memnu'nun yeni uyarlamasında karakterler belli olmaya başladı. Farah Zeynep Abdullah'ın Bihter rolünü canlandıracağı yeni uyarlamaya Helin Kandemir de dahil oldu. Kandemir'in Nihal karakterine hayat vereceği filmde Behlül karakteri için görüşmeler devam ediyor.
Çok sinirim bozuldu.
Kadar. Benden size, evrenden bana. Sonsuza kadar, sonsuza kadar, sonsuza kadar, sonsuza kadar. Benden size, benden size, evrenden bana, evrenden bana. Sonsuza kadar, sonsuza kadar.
Çok iyiyim.
Aa, seni iyi etmek bu kadar kolay
geldim. Atlamam.
You were acting good. I called Sophie so she can see.
Let me see. Oh yeah. So cool.
I'm gonna also wear glasses, but like white. Do you have more glasses?
Yeah, it's in this drawer.
Does it have a lot?
How many glasses do you have?
Oh, I remember this. I always used to play with them. I used to be like, go, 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 go.
Oh, this is so funny.
Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam.
Öğrendim ha.
<laughs> Geçmiyor.
Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan.
This one you never wore it.
I think one time I wore it.
<laughs> I like it. You cannot.
Yeah.
Why you're wearing your mom's dress? Because why not? Because it's going to be big on you. But it's better when it's big. It looks funny. And I don't have dresses like this. I want aesthetic dresses, but I barely go shopping for clothes. I want to go shopping at Miami for clothes. Because Miami is aesthetic and they have smileys, they have like, they slay. They have everything. Somebody come get her, she my girlfriend. Somebody come get her, she Somebody come get
Zihnimde sürekli şu şarkı çalıyor. Ton ton dedenin çiftliği. Hey ya hey ya hey. Senin?
Sen yeter ki sev, kısmetse olur. <laughs> Kısmetse olur.
Evet, Küntay Kısmetse Olur izliyor arkadaşlar. Kaçırmadan izliyor.
Üşümemek için beni soktukları hale bakar mısınız ya?
Çok şık oldun ya. Hüsmen ağama bak ya.
Ben minicik bir kızım.
Aynen böyle kalacak saçım. Vallahi heves meves bırakmadınız. Size bir daha soru moru sormayacağım.
Bence çevirmeden geçenlere böyle yarım saatlik bir ışık gibi bir şey verilmeli. Mesela diğer çevirmeye girdim ya, zaten çevirmeye geçtim, bana verdiler onu. Sen temizsin işte, sen geçebilirsin işte, normal bir şeysin. Diğer çevirme durdurduğu zaman ona göstersem onu ve tamam sen zaten kontrol edilmişsin. Bir daha durmana gerek yok. Bir de beni meşgul etme yani. Polis düşünsene şimdi zaten kontrol edilmiş birisini kontrol ediyorsun. Boşuna zaman kaybı. Mesela bunları da ortadan kaldırabilir. Tabii bu saçma şeylere de yol açabilir. Bu sadece benim kendi kişisel fikrimdi. Saçma olabilir arkadaşlar. Öyle paylaşmak istedim.
Koş, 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 koş. Evet, bir sağ kol, bir sol kol. At kulaçları. Ay hangisi acaba Miloş? Sanki çok oynayacağım yüzmekten. Koş. Çift, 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 çift. Çift, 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 çift.
Göster elini.